Herkese merhaba arkadaşlar. 10 Haziran Perşembe İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak İzmir programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber başlayacak saat 5'i çeyrek geçe. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı akşam programında koşacak. Gündüz Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise İzmir koşacak. İzmir'in de arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 5 çeyrek geçe başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda 12 tane safkan izleyeceğiz günün bu ayağında. Burada aslında biraz daha gruptan farklı gördüğüm bir safkan var. Bu da 2 numaralı My Skyper arkadaşlar ki Muhammed Mübin idaresinde start alacak olan bu Kaptan Rüya temsilcisinin aslına bakarsanız bu tarz maiden gruplarında çok oyalanmasının gerekmediğini düşündüğüm safkanlardan biri. Daha etkin bir pedigriye sahip, daha beklentinin olduğu bir safkan. Bugün için burada etkin bir yarış yapmasını bekliyorum açıkçası. Çok iyi bir yarış sergilemesini beklediğim safkanlardan biri olacak. Yani 2 numaralı safkana muhakkak şans verelim. Rakibhanesinde ise 3 numaralı Onur'um. Safkan son startındaki aksesuarlarını çıkarmıştı. Daha doğrusu son iki yarışın aksesuarlarını çıkarmıştı. Birinde iyi koştu ama son yarışında bundan biraz etkilendi ki Safkan'a tekrardan Dılba takviyesi de tekrardan takılmış. Ben Safkan'ın daha etkin yarış yapmasını bekliyorum. Mustafa Çiçek idaresinde katılacağı bu koşuda muhakkak değerlendirilmeli. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar 2 ve 3 numaralı Safkanları biraz daha ön planda görüyorum. Bu iki Safkan'ı muhakkak kuponlarımızda yazalım. Daha sonrasında yine bütçemiz dahilinde 8 numaralı Jedit gibi ya da 9 numaralı Latifa Tav gibi safkanları geniş kuponlarda değerlendirilebilir. Ama 2 ve 3 numaralı safkanlar muhakkak şans verilmesi gereken safkanlar olarak görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikapı 15 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 12 tane safkan izleyeceğiz günün bu ayağında. Günün yine zevkli geçmeye aday koşularından biri. Özellikle 4 numaralı Tahtalı uygun kilosunu kullanacağını düşünüyorum ki Nevzat Avcı dersde katılacağı bu koşuda Safkan dediğim gibi kilo avantajını yakalamış. Bunu değerlendirmeye çalışacaktır. Muhakkak yine iyi koşmaya aday gözüken bir safkan olarak gözüküyor. Bu safkanın rakibhanesinde ise gruptan yine biraz daha farklı gördüğüm 11 numaralı Benli Sultan, her ne kadar çok ağır kilo, yani 62 kilo gibi çok ağır bir kilo ile start alıyor olsa da ben safkanın özellikle bu tarz mesafelerde, bu tarz gruplarda Yetenekli Aprantisi Bekir Mert Bılık idaresinde baş edebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi muhakkak değerlendirilmeli. 12 numaralı Özümcan yine son startı gerçekten çok iyiydi ve Safkan zaten yine kısa mesafe yarışlarını seviyor. Burada yine değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Yani kilo avantajı olan 4 numaralı Tahtalı bir tık önde olsa da rakibhanesinde 11 ve 12 numaralı safkanların şans verilebilir konumda gördüğüm bir ayak olarak gözüküyor. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe şimdi startı alacak. Aynı zamanda 7'li Plase'nin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşuda daha sınıf bir at olduğunu düşündüm. 5 numaralı Özenger'in bu kadar müsait bulduğu bu grubu artık kazanacağını düşünüyorum ve Ali Alpagut idaresinde katılacağı bu koşuda hem birinci altı için hem de 7'li plasenin arkadaşlar ilk ayağında bu safkanı kuponlarımızda yalnız bırakabiliriz. Yani 5 numaralı Özenger'in ben Ali Alpagut idaresinde bu grubu çok çok kolay geçmesini bekliyorum. Günün arkadaşlar 4. koşusuyla beraber saat 7'de günün ikinci altılısı da başlamış olacak. Handikap 14 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1700 metre mesafe. Çim koşusunda bir araya getirecek 12 tane safkanın start alacağı bir grup olacak günün bayağı. Günün bayağı içinde yine son startını ölçü almadığım, gruptan da daha önde gördüğüm 1 numaralı Dat Betu'dan etkin bir koşu bekliyorum ki bir Dat Vader temsilcisi olan bu safkan ben dediğim gibi sondan bir önceki yarışını mükemmel koşmuştu. Çok sert bir rakibine geçmişti. Bugün için ise son yarışında ise arkadaşlar beklentinin biraz altında bir yarış sergiledi. Dediğim gibi o yarışı ölçü almıyorum. Bugün için çok daha etkin bir yarış yapmasını, kazanma noktasında da bu gruptan çok çok ön planda gördüğüm bir safkan olacak. 1 numaralı safkan. Bu safkan rakibhanesinde ise 4 numaralı Badenur yine kendini bulan safkanlardan biri. Hakim temsilcisi olan bu safkan Mehmet Kaya idaresine katılacağı bu koşuda muhakkak değerlendirilmeli. 6 numaralı Ufuk Baba yine yakın ara yarışlar sergileyen etkin safkanlardan biri. Son startı oldukça başarılıydı. Yine etkin yarış yapmaya aday gibi gözüküyor. Yani bu üç safkanı gruptan biraz daha ayırabiliriz. Özellikle 1 diyorum. Rakibhanesinde ise 4 ve 6 numaralı safkanlar arkadaşlar gün ilk ayağında kuponlarda muhakkak yine değerlendirilmesi gereken safkanlar olarak gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te dişiler has olacak bir koşuda 4 yaşlı Araplara 2000 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz ki 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki günün yine bence dengeli koşularından da aynı zamanda biri gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada birçok safkana şans verilebilir. Önemli ve beklentinin olduğu safkanlar var. Grupta önemli bir isim var. Bu da 3 numaralı Gülçin Sultan. Mustafa Çiçek idaresinde katılacağı bu koşuda daha sert ve önemli rakipleriyle bir zaman mücadele etmiş bir safkandan bahsediyoruz ki safkan son yarışlarında kendinde buldu. Bu tarz bir grubu muhakkak değerlendirmeye çalışacaktır ki yetenekli misli Mustafa Çiçek idaresinde katılacağı bu koşuda çok çok ön planda çıkmasını beklediğim safkanlardan biri. Yani 3 numaralı Gülçin Sultan için arkadaşlar grup oldukça müsait gözüküyor. Rakibhanesinde 10 numaralı Serin Dalga, bilindiği gibi çok kez verdiğim bir safkan. Safkandan beklentim var. Son yarışı da fena değildi aslında ama bugün için burada uygun kilosuyla Bekir Mert Mırık idaresinde iyi koşacaktır. 11 numaralı Havzalı çok böyle ihmal edilecek bir safkan değil. Yine bu safkana da şans verilebilir gibi gözüküyor. 4 numaralı Prenses Özgül yine Ali Alpagut idaresinde değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan olarak şans verilebilir arkadaşlar günün ikinci ayağı için.
Günün ikinci ayağında özellikle 3 rakip hanesinde ise 4, 10 ve 11 numaralı safkanlar geniş kuponlarda arkadaşlar dediğim gibi değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 9 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün bu ayağı. Bu tarz kısa mesafe yarışlarının çok etkin bir safkanı var. Bu da 4 numaralı Crazy Line. Safkanın aynı zamanda start problemi de var. Ona rağmen kısa mesafe yarışlarını çok etkin koşuyor. Safkanın gücü oldukça iyi. Eğer ki ara ara start problemi yaşamadığı yarışlar da oldu. Öyle bir yarış olursa bu grubu çok kolay geçebilir. 4 numaralı Crazy Line'ın muhakkak değerlendirilmesi lazım. Son iki yarışını mükemmel işler yaparak kazanan 6 numaralı The Rebel Knight muhakkak yine şans verilmesi gereken bir diğer safkan. Onur Öztürk idaresinde katılacağı bu koşuda grup her ne kadar biraz daha sertleşiyor olsa da safkan yine iyi bir yarış sergileyecektir. Muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. Ve son olarak da arkadaşlar yine günün bu ayağında 1 numaralı Greyheart'tan bahsedeceğim. Yine bu safkanı da ben yine muhakkak kuponumla yazmaya çalışacağım bir diğer safkan olacak günün bu ayağında. Günün arkadaşlar bu 3. ayağı için özellikle 4 diyorum. Rakip hanesinde ise 6 ve 1 numaralı safkanların ben muhakkak yine dediğim gibi şans verilmesinin gerek gördüğüm safkanlar olacak günün bu ayağı. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu. 4 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek. Önde istediği tempoyu kurması durumunda 1 numaralı Glabella bu tarz gruplarda her zaman için etkin yarışlar sergiliyor. Ali Alpagut idaresinde koşacak olan bu safkanın ben iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Yine muhakkak denenmesi gereken bir safkan. Rakibhanesinde ise 5 numaralı Kufat var. Safkan daha çok yarışlarını Adana, Ankara'da yapıyordu. İlk defa ters pistte koşacak ki herhangi bir şekilde pistten etkilenmemesi durumunda kaliteli Safkan'ın ben yine Mustafa Çiçek idaresinde katılacağı bir koşuda uygun da kilosu söz konusu. Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir. Muhakkak yine denenmesi gereken bir diğer safkan olduğunu düşünüyorum. Yani 1 ve 5 numaralı safkanı gruptan biraz daha ön planda değerlendirebiliriz bu iki safkanı ama rakibhanesinde önemli safkanlar var. 2 numaralı Şirin Lady gibi, 4 numaralı Galvatron gibi, yani yine potansiyelli safkanlarında olduğu sert bir grup olduğunu düşünüyorum ama özellikle 1 ve 5 numaralı safkanları grupta biraz daha arkadaşlar ön plana çıkartabiliriz. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise Maiden yine bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe çim koşusunda start alacak 12 tane safkanın start alacağı bu koşu içinde yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da 5 numaralı Time olacak. Mehmet Gönültaş idaresinde start alacak olan Safkan uzun süredir bu ikili zaten bir arada etkin yarışlar sergiliyorlar. Bugün için çok yine müsait bir grup yakalamışlar. Safkan'ın kalitesi zaten ortada. Ben bugün için etkin bir yarış yapacağını ve uyumlu bir isim Mehmet idaresinde katılacağı bu koşuda kolay kazanmasını bekliyorum. Yani günün 5. ayağında 5 numaralı Time'ın galoplarında da etkin işler gördüğüm Safkan'dan etkin bir yarış yaparak bugün için burada Maiden'a veda etmeye çok çok yakın görüyorum. Dediğim gibi kuponlara da bu Safkan'ı risk edebiliriz. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 17 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da 14 tane safkan izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağında.
Burada özellikle iki tane safkanı ben muhakkak kuponumda bulunduracağım. Bunlardan biri 10 numara Eli var. Alperen Oluk idaresinde katılacağı bu koşuda bomboş kilosuyla bu tarz mesafe etkin koşan safkanın iyi bir yarış sergileyeceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde ise yine bu mesafeleri çok seven Ahmet Oluk idaresinde start alacak olan 12 numara Rakiboy arkadaşlar ve 10 ve 12 numara safkanların ben muhakkak günün son ayağında kuponlarda şans verilmesini, bu iki safkanın kuponlara ayrımsız olarak arkadaşlar yazılmasının doğru olacağını düşünüyorum. Bu iki safkanın rakibhanesinde ise 4 numaralı Peter Pan's Dream ve 5 numaralı Serpinti gibi safkanlarında eklenebilir konumda görüyorum ama dediğim gibi arkadaşlar 10 ve 12 numaralı safkanlar günün son ayağında muhakkak kuponlarda yazılmasının gerek gördüğüm safkanlar olarak gözüküyor. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.